İsmim Volkan Yedikardaşlar. Galata Taşınmaz Değerleme ve Danışmanlık Şirketi'nin kurucu ortağı ve sorumlu değerleme uzmanıyım. Şirket içerisinde genel müdür yardımcısı pozisyonuyla görev alıyorum. Ve sektörde yaklaşık on sekiz yıla yakın bir tecrübem bulunmaktadır. Gayrimenkul değerlemenin ve bu sektörün gelişmesi konusunda hala çalışmalarıma devam ediyorum.
Sermaye piyasalarında çalışmaya başlamadan önce hangi sektörde çalışıyordunuz? Bize bahsedebilir misiniz?
Ben Galata Taşınmaz Değerleme ve Danışmanlık Hizmetleri Anonim Şirketi'nin kurucu ortağı ve sorumlu değerleme uzmanıyım. Şirket içerisinde genel müdür yardımcısı pozisyonuyla görev alıyorum. E, fakat sermaye piyasalarına girmeden önce e, harita mühendisi eğitimi aldığımdan dolayı e, ilk profesyonel e, iş tecrübem Afganistan'da Çarikar ile Kabil arasında bir yol projesindeydi. E, bir süre orada fiziki şartları ve saha deneyimi edindikten sonra e, gayrimenkul değerleme alanında çalışmaya başladım.
Sermaye piyasalarında çalışmaya ne zaman ve nasıl adım attınız? Bu piyasalarda kariyer yapmayı neden seçtiniz?
Üniversite eğitiminde zorunlu ofis stajları vardır. Son yıl yaklaşık dört haftalık bir staj mecburiyeti vardı. Bunun için bir gayrimenkul değerleme şirketinin, bugün hala okul olarak kabul ettiğimiz bir değerleme şirketine başvurdum. Staj esnasında gayrimenkul değerleme raporlarını inceleme fırsatım oldu. Ve ben o dört haftalık staj evresini yaklaşık altı aya uzattım. Staj tamamlandığında bitirme tezim dahil gayrimenkul değerleme alanında hizmet vermeyi ve aşağı yukarı gelecek on yıllık kariyer planını yapmış oldum.
Yürütmüş olduğunuz görev itibarıyla işinizi ve günlük olarak ne yaptığınızı anlatabilir misiniz?
Şirket içerisinde iki departmanımız var. Bunlardan biri özel projeler departmanı. Günlük rutinde idari çalışmalarınızın dışında özel projeler departmanının tüm işleyiş, takip ve kontrolü ortaklarımız arasında yaptığımız iş bölümünde benim hisseme düşen, benim payıma düşen bölüm oldu. Özel projeler departmanının yaptığı işler belli bir sözleşmeye ve sözleşmedeki süreye bağlı olduğu için ve sözleşme süresinde teslim edilmesi önemli bir kural olduğu için günlük işleyişi, günlük mesai daha çok kontrol etmekle geçiriyoruz diyebilirim. Ayrıca bu departmanın faaliyetleri ciddi bir iş geliştirme çalışmasına da dayanıyor. Mesaimizin önemli bir kısmını kontrol dışındaysa eğer iş geliştirme faaliyetleri olarak ayırıyoruz.
Kuruluşumuzca verilen lisanslardan hangisine sahipsiniz? Lisans alma sürecinizden bahseder misiniz?
Gayrimenkul değerleme uzmanlığı lisansına sahibim. Mesleğin ilk yıllarında toplam altı ya da yedi tane S P K lisanslı gayrimenkul değerleme şirketi vardı. Tahmin ediyorum ki yüz yüz elli civarında da gayrimenkul değerleme lisansına sahip değerleme uzmanı vardı. O yıllarda çok daha kıymetliydi.
Fakat mevzuat gereği hem çalışırken hem de lisansı almaya e, gerekli olan o sınavlara girme fırsatımız vardı. Ben mesleğimi başladıktan yaklaşık beş ya da altı sene sonra lisansı almayı başardım. Sonraki yıllarda farklı pozisyonlarda görev aldım. Zannediyorum güncel mevzuata göre artık bu sektörde faaliyet yürütecek arkadaşlarımızın önce sınavlarda başarılı olması ve sonra istihdam edilebilmeleri söz konusu. O günkü şartlarda bu böyle değildi. Çalışırken de lisans sınavlarına girebiliyorduk.
Yürütmüş olduğunuz görevde başarılı olmak için sizce hangi gereksinimlere ihtiyaç duyulmaktadır?
Gayrimenkul değerlemede önemli olan doğru bilgiye ulaşmak ve topladığınız verileri, ham verileri analiz ederek belli bir sonuca ulaşmak. Bu verileri elde etmek için ciddi manada iletişim kurmanız gereken kanallar var. Sahada çok fazla veri elde edebilirsiniz ancak gerçeğe en yakın değeri seçmek zorundasınız. O yüzden herhalde iletişim kabiliyetinin çok öne çıktığı bir sektörde çalışıyoruz. Diğer açıdan günümüz koşullarında çok dinamik bir yapıya sahip gayrimenkul değerleme ile meşgul olan firmaların ilgilendiği gayrimenkuller. Bunlar da kural koyucular tarafından sürekli yeni düzenlemelere tabi tutuluyor. O yüzden gündemi takip ettiğiniz ölçüde güncel mevzuatı da yakından takip etmelisiniz. Bence doğru iletişim kurarak gündemi de yakından takip eden arkadaşlarımız çok daha hızlı kariyer hedeflerine ulaşabilirler diye düşünüyorum. Ayrıca yönetici pozisyonuna geçtiğiniz andan itibaren finansal okuryazarlığınızın da standardın üstünde olması gerekiyor. Sektörümüz gayrimenkul ve dolaylı olarak inşaatı ele alırsanız ülkenin en dinamik ve önemli sektörlerinden biri olduğu için finanstan ayrı düşünemezsiniz. O yüzden çok disiplinli yapılan bu gayrimenkul değerleme faaliyetlerinde iletişim kadar ikinci konu finans bilgisine de sahip olmanız diyebilirim.
Sermaye piyasalarında veya bulunduğunuz görevde çalışmayı düşünenler için ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Sektörde çalışacak arkadaşlarımızla ilgili e, mutlaka eğitimlerinin, yani lisans eğitimlerinin dışında e, ilave bir takım e, ilave eğitimlere ihtiyaç duyacaklarına eminim. E, çünkü çok disiplinler arası çalışılan bir alan. E, ayrıca e, kişisel donanımlarının haricinde e, sektörün gereksinimlerine cevap verebilecek nitelikte olmaları gerekiyor. Örneğin bazı dil okullarının yakın zamanda Çince'yi ve Rusçayı ön plana almalarını tesadüf olarak görmüyorum. Gelecek yıllarda sermaye piyasalarında daha aktif şekilde rol alacak finansal kaynakları bugünden gözlemlemeleri ve onların beklentilerini öğrenerek kendi kariyer planlarını bu doğrultulara yapmaları çok önemli olacaktır.
Görevinizi yürütürken karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Ortağı olduğum şirketin sürdürülebilirliğini sağlamak için tabii ki ekonomik koşullar her zaman en önemli bizim için kural olarak önümüze gelir. Günümüz koşullarında ekonomik şartların zorladığını ve piyasanın daralmaya, daha da gün geçtikçe daralmaya başladığını hissedebiliyoruz. Bu başta çalışan arkadaşlarımızın hayat standartlarını, dolayısıyla iş verimini etkiliyor. Ve düşük verimlilikte çalışırsa daha fazla iş geliştirme yapmak ve şirketin verimini arttırmak için ilave tedbirler almak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. En temel konu sanırım bu. Fakat teknik açıdan değerlendirirseniz gayrimenkul değerleme işlemleri en nihayetinde ortaya çıkan raporda bir sonuca odaklanır, bir gayrimenkulün değerine odaklanır. Bu da ancak doğru veriyi temin ettiğinizde sağlayabileceğiniz bir durum. Ne yazık ki Türkiye'deki tapu ve vergi sistemi beyana dayalı olduğu için bir alıcı ile satıcı arasında gerçekleşen gayrimenkulün el değiştirme bedelini hiçbir kaynaktan net şekilde temin edemeyebilirsiniz. Bunun ortadan kalkması için tabii ki hem uluslararası değerleme standartlarında hem de uluslararası finansal raporlama standartlarında atıfta bulunan gerçeğe uygun değer, gerçeğe yakın değer kavramının Türkiye'de uygulanması için gayrimenkullerin el değiştirmesi öncesinde gayrimenkul değerleme raporlarının hazırlanması gerekiyor. Bu hem daha şeffaf bir alışverişi hem de ekonomiye vergisi açıdan da önemli katkıları olacağına inandığımız bir konudur. Beklentimiz bu yönde.
İlk çalışmaya başladığınız günden bu yana sermaye piyasalarında gözlemlediğiniz değişiklikler nelerdir?
Aradan geçen on beş yirmi yıllık süreyi baz alırsak herhalde e, hacimsel büyüklüğü, yani artışı yadsıyamayız. E, diğer açıdan bence en büyük değişiklik teknolojik gelişmelerden sermaye piyasalarında nemalanması şeklinde oldu. E, eskiden ticari bir işlem yapmak için e, bir banka şubesine gitmeniz ya da belli başlı kaynaklardan e, belli bir süre içerisinde bilgi almanız mümkündü. Ancak günümüz koşullarında bir cep telefonu vasıtasıyla bilgiye çok hızlı erişim sağlayarak sermaye piyasası ürünlerine çok daha fazla katılımcının da erişmesi mümkün hale geldi. Zannediyorum ki bundan yirmi yıl önce günlük işlemlerde katılımcı sayısını bugünkü değerlere gelmesini kimse beklemiyordu.
Sermaye piyasalarında kariyer yaparken hangi eğitimleri aldınız veya hangi eğitimlerin alınmasını önerirsiniz?
Lisans eğitiminden sonra her ne kadar derslerimiz arasında taşınmaz hukuku, gayrimenkul değerleme, imar uygulaması gibi dersler olsa da e, tapu mevzuatı ve imar mevzuatı gayrimenkulün tasarrufunu doğrudan etkilediği için e, çok önemli konular. Ben bu alanlarda eğitimler aldım tapu mevzuatı ve imar uygulaması konusunda. Ayrıca bir gayrimenkulün geliştirilerek uzun vadeli projeksiyonlarında ortaya çıkaracağı e, ekonomik faydayı hesaplamaya yönelik bir takım eğitimler de aldım. İdareci koltuğuna geçtikten sonra ise hem empati yeteneğini arttırmak hem de Verimliliği sağlamak açısından bir takım yöneticilik eğitimleri de aldım. Herhalde en fazla faydalandığım, akademik çalışmalarımızda da kullandığım ise etkili sunum teknikleri eğitimi oldu. Çünkü her ne kadar bir sürü veriyi analiz edip yazılı hale getirerek bunu bir rapor olarak ilgilisine sunsanız da bu ilgili kişinin teknik bir takım detaylara hakim olabilmesi için en uygun sözcüklerle, anlatımlarla, grafiklerle sunumlar gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu noktada etkili sunum teknikleri ve iletişim teknikleri eğitimleri en öne geçen eğitimlerdir.
İşinizin en ilginç yanı nedir? Veya sizi en çok mutlu eden tarafı nedir?
Sektöre ilk başladığımız yıllarda çok fazla şehir dışında gayrimenkul değerleme çalışmasında bulundum. Herhalde birkaç sene içerisinde otuzun üzerinde şehir gezme fırsatım oldu. Bu bence işimizin en eğlenceli yanı. Farklı şehirler görme fırsatı veriyor. Bir bütçe oluşturup tatil programı yapsanız o kadar süre içerisinde bu kadar şehir gezemezsiniz. Diğer açıdan zamanla biraz daha tecrübe edindikçe üzerinde herhangi bir yapı bulunmayan arazilerin en iyi kullanım etüdü dediğimiz çalışmalar yaptığımızda çok fazla öneri sunma imkanımız oluyor. Ayrıca o arazi parçasının belli bir etki alanındaki bütün okulları, hastaneleri, ticari alanları, alışveriş merkezlerini, ofisleri, konutları, sonrasında orada yaşayan insanların genel ekonomik yapısını, demografisini incelemeniz gerekiyor. Aradan geçen birkaç sene sonunda eğer ortaya sizin önerdiğiniz detayda bir proje çıkarsa birçok kişinin fark edemediği ama sizin önerilerinizin hayata geçtiği detayları gördüğünüzde bir mutluluk hissi uyanıyor. Ama bundan daha da iyisi sanırım o projeye fiziken yakın çevresinden geçerken etraftaki bütün yapılar, hatta insanlar size tanıdık geliyor. Sanki orada belli bir zaman yaşamışsınız, orada zaman geçirmişsiniz gibi. Gezdiğiniz lokasyonları, farklı şehirleri dikkate alırsanız Türkiye'nin birçok yerinde yaşamış hissi veriyor size. Bu çok keyifli bir an.